Eskiden araçlar beyinsizken ne güzeldi ya. Şimdi en ufak bir hatada 50 tane ışık yakıyor ya. Bu nedir ya? Adamı huzursuz ediyor. Fren, ABS denge viraj kolu, ESC, hata viraj farı, AFS, hata lastik kontrolü. Şu lastik basıncı hatası yüzünden mi yapıyor bunu?
Dur bebeğim.
Motor, motor lambası.
Dur.
Ayn. İki tane, şimdi onlar artacak. İki tane olduğuna bakmayın. Ne oluyor oğlum? Sümüklü burunlu çocuk.
Dur temizleyeyim. Bekle beni. Bana bak. Sadece azıcık temizleyeceğim, tamam mı?
Evet, geldi. Hata viraj AFS. Affetmez, hemen gelir. Bir tane daha gelmesi lazım. Hadi gel.
Fren şimdi o gelecek.
Gelmedi, üzdü bizi bak. <clears throat> Çekişten düştü. Yumma yapıyordu. Bir deneyim test sürüşüne çıkayım dedim. Tabii bu sensörlerle alakası var mı bilmiyorum da. EGR dedi usta. EGR olabilir dedi. Hava akış metresi olabilir dedi. Aha, o da geldi. O da geldi. Beklediğimiz oldu o. Dörtledik, tamam.
Yanında servis yazıyor. Acil beni servise mi götür diyor.
Nerede yazıyor?
Şurada yanında.
Hemen götür beni diyor. Koşa koşa götür.